Adıyaman merkezde 2, Kahta ilçemizde 2 ve Besni ilçemizde 1 özel eğitim okuluna gönderilen spor malzemeleri bugün ilimize ulaşmış durumda. Tabii proje kapsamında dağıtılan spor malzemeleri özel eğitim kurumlarımızda bulunan farklı gereksinimli bireylerimizi sporla tanıştırmak, aktif olarak spor yapan gençlerimizle onların gelişimlerine katkıda bulunarak gerek yurt içinde gerekse de yurt dışındaki organizasyonlarda başarının artırılmasıyla ilgili engelli kardeşlerimizin, özel çocuklarımızın, gençlerimizin bu imkanları en iyi şekilde değerlendirerek spor başta olmak üzere hayatın her alanında bizleri gururlandıracak başarılarla imza atacaklarına yürekten inanıyoruz.
Haydi basmaya gelmez. Ne derse desinler, o dillerini yesinler.